Selam arkadaşlar, ben de Ömer. Bugün sizlerle birlikte Age Of History üç oynarken yapımda yapmanız, bilmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim. Yani bu video amacı hani izlensin hem de şey. Yani bunu hem, hem buraya içinde kısa yollar da var. Ondan sonra ülke geliştirmek için de şeyler var. Yani bunu bazıları çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için de bir şey olur ondan dolayı. Hemen başlayalım. Bir, ülkeyi yani ekonomiyi geliştirirken savaş ilan etmek. E, şey, ülkeyi ekonomi ülkeyi yani ekonomiyi geliştirmeden savaş ilan etmek. E, bunun sebebi şöyle, mesela ben şu an böyle nasılım ekonomimde e, kötü yani mesela buraya gidip de bir savaş açarsam yani o gelişiyorken yani iş geliştirme savaş ilan edersem adam beni yener. Mesela yener. Mesela denesek ben bir deneyelim. Ben böyle deneyerek yapacağım. Mesela şimdi al şunu mesela bir kaydet de şunu. Onu kaydet. Ben bu aralar yani oynuyorum ara sırada. Ben yine savaş ilan edeceğim. Yani, yani böyle ekonomi geliştirme, ekonomi geliştirmeden savaş ilan edersen kötü olur. Böyle ederim. Yener beni zaten. Yani niye olmuyor? Hadi şöyle yapalım. Hızlı ol lan. Hızlı. Tamam mesela savaş ilan etsem sana kendin şey savaş şey ah gel dur ya. Ya, ya yener diye düşünüyorum. Valla adamın kaç tane ordusu var. Yani yenecek şimdi de benim benim işi yapmazsan ya öyle olur. Sonra basmazsan ya bunu çoğu kişi yapar ama işte neyse şimdi biz eski dönelim. Şunu oyun yerinden çık diyelim. Oyun yükle. Yani böyle olur. Şey savaş değil de iyi. Şimdi ikinci madde okuyalım. Teker teker bina, bunu çok kişi biliyor. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir bina teker teker şey böyle mesela buradan ne bileyim şuradan şey, büyük çiftlik kurarsan yani şey işte ambar yaparsan böyle olur, almak yerine böyle te, çok zaman alır. Teker teker bina basmak yerine bu bina kısmına gel, ne yapacağım mesela? Ambar mı? Böyle yapmak daha kolay olur. Tabii benim param az olduğu için bazı yerler kuruluyor. Tamam, bunu herkes biliyor, çok kişi biliyordur. Ya sen sus be.
Üçüncü, ekonomi geliştirmek için fethettiğin yerleri özgü binalar yapmak. Mesela ben ne bileyim, bu ülkeyi fethettim. Onun özgü yerleri ne varmış? Onun özgü binalar ne var? Demir, şey var, gümüş var. Kıyafet falan var. Meyveler falan var. Onları da yaparak da ekonomi güçlendirebilirsin. Öyle. Mesela bizim ülkemizde de neler varmış? Şey, bizim ülkemizde bayağı şey var yani. Hem toprağı büyük ya. Hem de inşallah demir var falan. Liman. Dördüncü madde, savaşmadan önce casus yollamak. Mesela ne bileyim, ben büyük bir savaşa gireceğim. Mesela ülkemi geliştiririm. Yunanistan'a kafa tutabilirim mesela. Onun yapan işte şey casus yollayabilirsin. Onun ordu sayısı falan görebilirsin. Ne bileyim işte casus yollasam. Bunun bir günü var tabii. Casus bazı kişiler çok şey bilmiyordur. Yani bilen vardır da tabii. Şey, yani işi işlevli. Sen yollasan böyle bir süre sonra şey olur. Bak casus bak ilerliyor. Eee bu olduktan sonra şey, ordu sayısı görebilirsin. Ha, bu da kaç ordusu varsa öyle işte. Ben biraz oynayayım lan bari. Oynayayım. Ha. Evet, mesela casus altmış dört falan. Yani biraz uzun sürüyor ama o sırada ordu falan basarsın. Gerekli sonra ordu sayısını görebilirsin. Dur. Tam ordu tam dur dedim de. Ben biraz kullanmaya çalıştım. Biraz tamam şey. Hadi gelsin de şu. Evet, kullanınca işte onu, ondan daha fazla ordu yaparak şey yapabilirsin mesela. Yani savaştan önce bir şey ittifakın olsun da işlevi mesela. Tamam. Tamam şöyle neymiş? Nerede? Hani sanırsam şurada. Ya bu nerede yazıyor bilmiyorum ama. Ya ben cihazdan falan bilmiyorum ama öyle işte. Nerede lan bu? Casus. Yani kullanmıştı. Ben tam kullanmıyorum ama işlevli bayağı. Mesela o, ben eski kullanmayı biliyordum. Ondan sonra bir ara bilmiyorum, bilmiyorum çalıştım. Neyse işlevli ama. Bayağı işte orada sayısını görebiliyorsun. Ondan sonra mesela karşılaştır var mesela şurada. İşte burada şeyleri görebiliyorsun mesela. Buradaki aynı şeyler falan. Neyse. Sekiz madde. Hmm, şey mesela ben şey, şey çok savaş yapma. Neden şey e, çok savaş savaş yaptıktan sonra <sighs> Dur bir nefessiz kaldım. Tamam, çok savaş yaptıktan sonra konsol savaşı oluyor ya. Çok savaş yaptıktan sonra konsol savaşı çıkıyor. Şu kolonasyon. Ne nasıl okunuyorsa. Bak şu. Agresif genişleme işte. Kolonasyon. Yani. Kolonasyon. yüz olduktan sonra şey kolonasyon savaşı çıkıyor. Yani bazen çıkıyor. Ta, her zaman çıkmıyor ama. Öyle çıkıyor. Olduktan sonra mesela ne bileyim çok fazla savaş çıkıyor mesela. yirmiye karşı tek kalıyor. yirmi ülkeye karşı tek kalıyorsun. Yenilirsin. Ondan sonra hani şey ee, ne ya şu o, oyun şey işte. İşte şey oynadığın oyunun şey gelir işte bozulur. Tek, tekrar şey yaparsın işte öyle. Ee, bu da biraz kısa süre oldu, kısa oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.